Herkese tekrar merhaba. Ben Serkan Uludağ. Bugün 24 Temmuz 2012 Salı, saatlerimiz 16'yı gösteriyor şu anda. Kaydımıza başladık. Öncelikle her zaman olduğu gibi canlı yayınımıza katılamayan arkadaşlarımız için bir özet geçeceğiz. Arkasından da sizlerle beraber yine canlı yayına diğer paritelere ve sizin sorularınızı cevap vermek için burada olacağız. Peki, öncelikle ne yapalım? Euro dolar paritesinden başlayalım. Bizim için yine bugün oldukça güzel bir görünüm sergiledi Euro dolar paritesi. Gece saatlerinden itibaren ısrarcı bir şekilde paritenin 1.2079 seviyesine ulaşmasını bekliyorduk ve görmüş olduğunuz gibi bu seviyeye de ısrarlarımız sonucu ulaştık. Biz de inat ettik, kendisi de inat etti ama en azından bizi takip edenler bu işten karlı çıktı diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Var mı bu analizden faydalanan arkadaşlarımız aramızda? Asaf Bey faydalandığını söylüyor. İhsani Sanmaz aynı şekilde. Mehmet Bey yine küçük bir kar aldığını söylüyor. Mehmet Büçke evet yine aynı şekilde. İstanbul'dan Serkan Bey yine aynı şekilde var demiş. Güzel. Cem Bey yine bir miktar kar etmiş. Peki, çok güzel. Salih Bey, TUSS, Şemsettin Bey faydalandım, teşekkürler. Peki o zaman güzel. Güzel rakamlar alınmış bugün de görmüş olduğumuz gibi. Demek ki analizi doğru şekilde yorumlamışsınız. Sizlere de bu yüzden teşekkür ediyorum. Demiş ki Serkan, hocam yakında komisyon istemezsiniz değil mi? Vallahi gönlünüzden kopmazsa sizden hiçbir şey istemiyorum Serkan Bey. Evet, şimdi görüyorsunuz trendimiz hala aşağı. Dün gece saatinde ne demiştik? Şurada görmüş olduğumuz gibi 1.21.20 seviyesinde neredeyse parite. Bu seviyelerden aşağı doğru bir hareketle öncelikle şunu belirttik, bir koşul belirttik. 21.38-21.56 seviyesinin üzerinde kalmadığımız sürece aşağıdaki ilk hedefimiz şuradaki 1.20.80 seviyesi olduğundan bahsetmiştik.
Yine ses var mı sizde demiş Ankara'dan Özlem Hanım. Ses neden duyulmuyor sizde bilmiyorum. Belki bilgisayarınızın sesi kısık olabilir. Evet, ne diyorduk? 21-20 seviyelerindeyken aşağı doğru hareketten bahsetmiştik. Bakın burası yaklaşık 17 piplik bir stop seviyesi. Bunun üst tarafına bakarsanız yaklaşık olarak 33 piplik bir stop seviyemiz vardı. Daha doğrusu kullanabilirdiniz bunu. Bundan sonra da aşağı doğru hareket beklemiştik ki gece analizinden bu yana yaklaşık olarak 45, 44, 45 pip civarlarında aşağı doğru hareketin devamını beklemiştik ve bu 44-45 pip civarında geri çekilme yaşandı ki ben açık söyleyeyim bugün yani şu ana kadar yaptığım analizden gayet mutluyum çünkü olabilecek en güzel analizi yaptığımızı da düşünüyorum bugün içerisinde. Şimdi durum nedir peki şu anki durum? 20.79 seviyesindeki hedefimize ulaştıktan sonra buranın altında kalamadı. Bu durumlarda ne yapıyoruz? Bir önceki seviye mesela şu anda pivot noktası 1.21.09 buraya kadar bir hareket. Eğer buranın da üzerine çıkarsak şuradaki 1.29.30 daha yukarı 21.38'e doğru bir geri çekilme, yani yukarı doğru bir hareket gerçekleşebilir. Bunu her zaman söylüyoruz bu şekilde yaptığımız analizleri. Belirli bir direnç ya da destek kırılmazsa hareketin devamı ters yönde gelebilir. Bunlara hazırlıklı olmamız gerekiyor. Peki bu seviyenin altında kalırsak ne olacak ki? Bakın daha kalamadık. Saat 16'daki barda kapandı ve hala bu seviyenin üzerindeyiz. Eğer bunu başarabilirse mesela 16-17 arasında 1.20.79'un altında kalırsa 1.20.61 ve 20.32 seviyelerindeki hedeflerimizi koruyacağız. Bu seviyelere kadar geri çekilmenin gelme ihtimali kuvvetli duruyor şu an için. Euro dolarda şu bölgeye hala dikkat edeceğiz. Hatta şu bölgeyi şöyle taşıyalım. Evet, şuradan mı taşıyacağız? Şu şekilde taşıyalım biraz daha. Evet, şu bölge kırılmadığı takdirde trend aşağı almaya devam edecektir. Kısa vadeli düşünenler için, orta vadeli düşünenler de şuradaki 22.20 21.95 aralığından faydalanabilir direnç olarak ama bugün için şu seviye makul gibi geliyor bana. Sterlin dolara bakarsak durum nedir? Ondan bahsedelim. Sterlin dolar paritesi sabah saatlerinde zaten ilk hedefimize ulaşmıştı. Bakın şurada görmüş olduğumuz tam da hatta canlı yayında ulaşmıştı. 1.54.85 seviyesindeki hedefimize. Çok güzel. Yani hedefimize ulaştığı için güzel bir kar alındı zaten buradan. Bu seviyenin kırılmaması durumunda tekrar 1.55.37'ye kadar bir tepki verdi. Bu da ihtimaller dahilinde olan bir şeydi. Şu anda trend aşağı olduğu için yine şu bölgeden bahsetmiştik zaten. Hatta bakın şunu şuradan taşıyalım. Şunun bu anda bir geçerliliği yok çünkü.
Evet, şunu şuraya taşıyalım. Şu aralıktan bahsetmiştik sabah saatlerinde de. Hala bu aralık geçerliliğini koruyor. Bu aralığın altında kaldığımız sürece aşağı hareketin devamı gelecektir diye düşünüyoruz. Çok kısa vadeli düşünenler için yine 55.37 seviyesindeki pivot noktası önemli. Bu seviyenin eğer ki üzerinde kalırsak o zaman hareketin devamı yukarı doğru gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Burada çünkü 53 piplik bir seviye var. Herkese uygun olmayabilir buradaki kırılma seviyemiz. O yüzden çok kısa düşünenler için de 1.55.37 seviyesine dikkat etmesini öneririm. Bu seviyenin üzerinde mi altında mı kalacağına şu an karar veremedik. Ama üzerinde kalırsak 55.91, 1.56.24 aralığına kadar hareketlerde gelebilir. Dikkatli olun. O yüzden şu anda bu bölgeyi kollayacağız. Eğer bu bölgenin altında kalırsak hedefimiz tekrar 54.85, arkasından da şunu kaldırabiliriz. 54.50 olacaktır. Kritik bir bölgede şu anda tam pivot noktasında sterlin dolar. Eğer euro dolarda bir buradaki düşüş hareketi devam ederse, yani bir 20.79'un da altına inersek sterlin dolar da muhtemelen buna tepki verecektir ve pivot noktasının üzerinde kalmadan aşağı doğru gerileme devam edecektir diye düşünüyorum. Bu seviyede kaldırabiliriz şu anda. Evet, görünüm şu anda bu. Bunun dışında altın için ne demiştik? Öncelikle 1574.60 hedef olarak belirtmiştik. Bu seviyenin altında kaldığımız sürece 1566.55 hedef belirttik. Fakat 1574.60'ın altında bakın bir saatlik kapanış yaptı, üzerinde yaptı. Burası yatay sayılır. Tekrar altında kapanış yaptı. Sonra tekrar üzerinde kapanış yaptı. Yani bu seviyenin üzerinde mi altında mı kalacağı konusunda hala net bir sinyal vermiş gibi durmuyor. Bizim kırılma seviyemizde artık yavaş yavaş yaklaşıyor. Bakın şu bölge 1582.65, 1587.62 seviyesi. Bu bölgenin altında kaldığımız sürece aşağı hareketin devamını bekliyoruz. Yine de çünkü bakın yine şuradaki tepe, yani şu tepeden başlayan aşağı trendin artık bu çizgimize, trend çizgimize değdik. Eğer ki buradan doğru aşağı doğru bir tepki gelirse tekrar 1574.60 ilk hedef olacaktır. Buranın altında da 1566.55 seviyemizi korumaya devam edeceğiz. Bu konuda da herhangi bir değişiklik şu an için yok. Altına baktığımızda da dikkatli olunması gereken seviye, tekrar söylüyorum, 1582.65 ile 1587.62.
Evet güzel insanlar, şimdi yine dolar TL'ye geçeceğiz ki bugün yine harikalar yarattık bu pariteye de. Çünkü akşam saatlerinde de, daha doğrusu gece saatlerinde yaptığımız analizde belirli seviyeler belirtmiştik. Çok talep gelmediği için anketimize listeye almadık fakat sabah saatlerinde tekrar bunun güncellemesini yaptık sabah saat 11 gibi. Bunun için demiştik ki bakın şurada başlayan hareket var. Saat 10-11 arasında yaptığımız analizde 1.8227, 1.8253 ve 1.8295 şeklinde 3 tane hedef belirttik ve bu 3 tane hedefi de ulaştık. Sabah saatlerinde sanırım bunu Şemsettin Bey sormuştu sanırım. Kendisine de detaylı olarak zaten bunun hakkında bilgi de vermiştik. Sanırım kendisi de bu işten oldukça faydalanmıştır diye düşünüyorum. Peki şu anda nedir? 1.8296'nın altında kaldığımız için hafif geri çekilmeler gerçekleşebilir. Görüyorsunuz kısa vadeli göstergelerde stokastik göstergesi gördüğünüz gibi bu seviyenin altında kalmaya şu anda çalışıyor. 80 seviyesinin, o yüzden hafif gerilemeler şu anda gelebilir. Yani 82.95'in üzerinde kalmadığımız sürece, en azından saatlik bir kapanış yapmadığımız sürece yukarı hareketin devamını şu an için en azından kapanışa kadar beklemeyeceğiz. Yine Yılmaz Bey demiş ses mikrofonu açalım diye. Mikrofonumuz zaten açık Yılmaz Bey. Siz artık benden değil kendiniz en azından harici bir hoparlör ya da kulaklık kullanırsanız sorunu çözeceksiniz. Lütfen bu tip konularda birazcık siz de sorunu çözmeye çalışın. Dediğim gibi bir hoparlör ya da kulaklık alırsanız bu sorunu çözeceksiniz. Bazı bilgisayarlarda ses az çıkıyor. Bu tamamıyla bilgisayarınızla ilgili olan bir şey. Evet, devam edelim şimdi. Dolar TL'yi de yaptık değil mi? Evet, yaptık. Bir de petrol VTI'ye bakalım. Evet, VTI'ye baktığımızda durum nedir? VTI'da sabah ne demiştik? Şuradaki 89.03 88.55 seviyesinden bahsettik hatırlıyorsanız. Bu seviyenin altında kaldığımız sürece ilk hedefimizin 87.67 olduğunu belirtmiştik. Bunu sabah yayınımızı dinleyenler de zaten hatırlayacaklardır. İlk hedefimize ulaşmışız. Görmüş olduğunuz gibi 87.65 seviyesindeki hedefimize ulaşmışız. Yalnız şöyle bir şey var. Bu VTI'yi kim çevirdi bilmiyorum ama çevirdiği şekilde baktığımızda yanlış bir çeviri yapmış. Buradaki seviyeleri bahsettiğimiz seviyelerin dışında seviyeler yerleştirmiş. Bir sabotaja uğradık galiba. O yüzden sabah buradaki analizlerimizi not eden arkadaşımız VTI hakkında değişik değişik seviyeler koymuş. Artık belki de kendi analizini paylaşmıştır, bilemiyorum.
Fakat bizim beklediğimiz 87.67 seviyesine şu anda ulaştığımızı görüyoruz. Fakat bu seviyenin altında kalamadığımız için tekrar, bakın kalamadığımız derken tam bu seviyede bir kapanış yaptık, görüyor musunuz? O yüzden tekrar yukarı doğru şu anda bu aralığa doğru bir tepki gelme ihtimali kuvvetli. Ne zaman ki 87.67'nin altına tekrar ineceğiz. O zaman 86.84 ve 85.49 seviyesine kadar geri çekilme yaşanma ihtimali kuvvetli VTI'da. Kısa vadeli göstergeler hafif bir yorgunluk içerisinde. Bu yüzden tepkilerin gelme ihtimali kuvvetli. 4 saatlik grafiklere baktığımızda da yine bakın hafta başında neredeyse 86-85 seviyelerinde olan göstergeler şu anda artık 87-67'ye doğru ilerliyor. O yüzden bu seviyelerin kırılamaması da ilk başta normal, ilk denemede kırılamaması normal gözüküyor. O yüzden dediğim gibi tekrar 87-67'nin altına inmediğimiz koşulda aşağı hareket artık beklemeyeceğiz. Eğer ki şu bölgenin de üzerine çıkarsak yukarı doğru tepkiler gelme ihtimali ve 90.38'e ulaşma ihtimali kuvvetli. VTI takip edenler için de bunu çok rahat rahat söyleyebiliriz. Genel olarak bugün herhalde altın haricinde güzel geçirdik gibi duruyor şu an için. Altında da ilerleyen saatlerde muhtemelen yine analizlerimiz doğrultusunda hareketler gerçekleşecektir diye umuyorum. Yani inşallah dediğimiz gibi olur. Sterlin dolar kritik bir seviyedeydi dedik. Ne yaptı? Evet, çok güzel. Bu seviyenin üzerinde değiliz. Ki beklentim de zaten bu yönde. Bunun dışında Euro dolar paritesinde durumda. Evet, şuradaki 21.09 pivot noktasının üzerinde kalamadı şu anda. Tekrar dediğim gibi 20.79'un altına inerse aşağı doğru hareketin devamı gelebilir. Dolar TL içinde artık 82.95'in üzerine kalmadığımız sürece yukarı hareket beklemeyeceğiz. Kalırsak da onu da kaldığımız zaman yeni hedefler belirterek düşüneceğiz muhtemelen. Tamam mıdır? Şu anda acil bir sorusu olan yoksa canlı yayın kaydımızı durduralım istiyorum. Ne dersiniz? Peki. Tamam, o zaman canlı yayın kaydını şimdi durduruyoruz. En azından canlı yayından sonra yine bizlerle birlikte olacak olan arkadaşlarımız için yeni paritelerde ve bu paritelerde biraz daha detaylı analizler paylaşacağım. Bu arada şunu da belirteyim. Yine Kaydımızı izleyen arkadaşlar için bundan sonra, yani bu canlı yayın bittikten sonra analizlerimizi forexpark.net üzerinden vermeye devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki bölümde son dakika analizlerimiz bölümünde bu bölümden takip edebilirsiniz siz de eğer ki canlı yayına katılamıyorsanız. Peki o zaman şimdi kaydımızı durduralım ve sizlerle devam ve sizlerle.